Mesela memlekete gittiğimde bizim ev vardı. Babam yok, vefat etti, 10 yıl oldu.
Baba sağ mı senin? Allah rahmet eylesin.
Kendi evimizde değil de babamın evinde değil de kendi evimde yaşardım. Babam hep sorardı nerede derdi. Yatıyor işte evde. Babamın yanına gidememek. Şimdi anlıyorum ki ne kadar ağır bir hata yapmışım yani.
O hatalar var tabii. Kameraya mı alıyorsun?
Ha, yanlış anlama, video yapıyorum, çekiyorum ya.
Niye? Niye?
Seni çok zaman Murat Babacan'ı görmeyeli nereden baksan sen de ben 5 sene olmuştur.
Ha. <laughs> 5 sene.
İstanbul'da tarla başında Dolapdere'de neydi senin dükkanın ismi?
Dolapdere'de.
Style. Sicil manken vardı.
Stil manken, evet.
Stil mi? <laughs> Sisil gibi der gibi söyledim. İşte ben de arkadaşlar İzmir Bayındır'dayım. Buraya geleli işte, evet, canlı yayına koyacağız şimdi bunu.
Canlı yayına koyacak şimdi bunu.
Tıklımları.
Ama aslen ben Bayındırlıyım yani. Sen sonradan gelmesin buraya.
Ha, özür diliyorum.
<laughs> Ben Nejat Dikmen'in yeğeniyim.
Senin memleketine gel. Evet. Sağa sola salça olmadan şöyle biraz konuşalım.
Sen.
Ankara Dikmen.
Evet.
Ondan sonra evet sevgili dostlar, Bayındır'dayız. Bayındır'a Murat Babacan geldi. Sürpriz işte, yaşam sürprizlerle dolu. Sen arıyorsun, ben dedim.
Aynen öyle. İstanbul'dan nereye?
Ha, sen arıyorsun dedim ki.
Bir de ayak yapıyorsun. Bir saate ben başka yere giderim diyor.
Yo, öyle demedim ki.
<laughs> Yazmışsın, orada yazıyor.
Yanlış ya, ben şey yok.
Ha, başkasına yazdın herhalde.
Ha, başka yere şöyle giderim. Ben yok şeydeydim.
İşin varsa tabii canım.
Tapunun oradaydım.
Ha.
Orada akşama kadar duracak efendim diyor. Orada kalıp her şey işte. Ondan sonra sen ne yapıyorsun Murat? Hani bu da zaman.
Boşta geziyorum işte hanımla beraber.
Evet.
Böyle geziyoruz.
Sen nasılsın? İyi misin?
Türkiye kazan, biz kepçe.
İyiyim efendim, teşekkür ederim.
Sen de İtalyan turistler gibi duruyorsun yani.
Siz nasılsınız?
Ben seni İtalyan turist sandım birden.
Herkes öyle zannediyor.
Buongiorno, come stai? Bene? Io parlo italiano.
Herkes öyle zannediyor.
Vaffanculo, cazzo.
Sen yaşlanmazsın yalnız.
Ya kanka, bana yıllardır herkes verdi gazı. Dediler ki sen yaşlanmazsın dediler. Abi yaşlandık ya.
Yaşlandım.
<laughs> Beni kim görse diyor ki abi sen yaşlanmazsın diyor. Oğlum yaşlandık lan, yaşlandık.
Ben 59 oldum, sen?
Ben 55 ya.
Ya daha dünkü çocuksun sen.
Sen? <laughs>
Bir de boyun da kısasın.
Senden yaşıtız biz.
Ha, aynen. Şey soracağım.
Vay Yalçın. İyi arkadaşsın var ya, bize büyük kıyan olmuştu, hatırlıyorsun değil mi?
Ya sağ ol kardeşim. Hilmi Bayburt'u sağ, Allah rahmet eylesin.
Ya Allah rahmet eylesin. Çok düzgün bir arkadaş.
Evet ya, Hilmi yani o anlatmıştı Beyoğlu Belediye Başkanı'na karşılaşmışlar başkanım.
Senden iyi olmasın. Ya aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs>
İki keçi bir şeyde köprüde karşılaştılar işte sayende.
Evet ya.
Allah 100.000 kere rahmet eylesin. Allah tuttuğun altın etsin diyemeyeceğim.
Evet yani.
Artık tutulacak bir dalı da kalmadı.
Allah rahmet eylesin diyeceğim.
Kardeşim ya, Allah rahmet eylesin yani. Bütün arkadaşlarımızın %80'i gitti, vefat etti. Allah rahmet eylesin. Değil mi?
Aynen öyle. Hayat dipsiz bir kuyu işte.
Sen kapattın mı şimdi?
Her şeyi kapattım arkadaşlar.
Şimdi ne yapıyorsun? Aldın.
Boşta geziyoruz. Boş.
Şöyle göster.
Karavanda boşta geziyoruz.
Şöyle yapayım arkadaşlar. Bizim herkesin bir hayali vardır ya. Derler ya. Dünyayı gezeceğim. Bir karavan alacağım, gezeceğim.
Herkesin böyle boş zamanlarında yaptığı muhabbettir. Bizim arkadaşımız Murat Babacan sizin yapmak istediğinizi o yapmış, göstereceğim. Murat Babacan'ın karavanı. O da hayal kurmuştu zamanında demek ki. Murat Babacan kurduğu hayalini gerçekleştirmiş.
Lezzeti. Yanlış seçim.
Çok da güzel şeyleri var aslında.
Yanlış.
Becerisi güzel ama
Ya işte şuraya git de adam Yok.
yok, sebat etmiyorum maalesef.
Yok. Yok. Asla. Olmaz da.
Bu sevdanın sonu gelmez, sana veda ediyorum. Sesin nasıl?
Güzel.
Sesin nasıl? Güzel mi?
Ben beğendim.
<laughs>
Seni meşhur etmemi ister misin?
Evet, evet. Nasıl edeceksin?
Beyoğlu'nda edemedim ama burada ederim yani.
Estağfurullah, rica ederim.
<laughs>
Sevgili dostlar, kardeşim Murat Babacan İstanbul'dan geldi. Gezmiş gelmiş. Karavanını da gösterdim biraz önce sizlere. Burada Izgara Bayındır'da güzel bir dürüm yedik. Izgara Bayındır, Taksiduran hemen karşısında.
Bayındır insanlara hayındır.
Vay, teessüf ederim.
Benim annem de Bayındırlı bu arada.
Yok. Çok teessüf ederim.
<laughs>
Ben Bayındırlıları gerçekten o kadar çok sevdim ki, o kadar çok sevdim ki size anlatamam. Aynı Gavakçalılar gibi. Biz de övünmek gibi olmasın, Gavakçalılıyız. Ondan sonracığım. Şimdi işte güzel bir dürüm yedik burada. Gerçekten çok lezzetli bir dürümdü. Bakalım hesap gelecek, hesap kaç gelecek. Onu da hesaptan sonra fikir değiştir mi değişmez mi? <laughs> Ondan sonracığım sevgili dostlar, veda etme zamanı geldi. Yedik, eğlendik, hoştu, beşti. İşte birazdan Murat Babacan gidecek. Biz yine kendi kaderimizde Bayındır'da devam edeceğiz. Ne diyorsun Murat? Murat!
Seni görmek güzel oldu Yalçın'ım.
Ne güzel samimisin işten ya.
Senin için girdim buraya yani Bayındır'a, yoksa gelmeyecektim.
Eyvallah kardeşim Mehmet benim.
Kendi dayı çocuklarımın olmasına rağmen adam sarhoş evde yatıyor. Arabama rağmen aşağı bile inmedi.
<laughs>
İşte dostluk, arkadaşlık böyle bir şey. Yalçın aslında iyi çocuktur ama çok cimridir. Bakalım hesabı bize kitleyecek mi kitlemeyecek mi? Onu merak ediyorum şimdi.
Evet.
Kardeşim benim her zaman adamın dibisin yani.
Kardeşim çok teşekkür ederim ayaklar.
Seni öpmemi ister misin? Peki.
Böyle abuk subuk hareketler yap.
Öpeyim abi.
<laughs>
Gel. Kardeşim benim.
Tabii öyle.
Bir de oradan da öpeyim. Canım benim.
Gel sen de. <laughs> Evet.
Yok onu öpme.
<laughs> Sevgili dostlar, Yalçın Avcı, gurme YouTuber, Bayındır. İyi bakın kendinize.
Güzel oldu ama değil mi? Abi güzel fotoğraf.